Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Ripple'ın SEC davası zaferinden sonra XRP fiyatı neden patlamadı? SEC'in XRP'nin menkul kıymet olmadığına ilişkin karara itiraz etmeme kararı, düzenleyici açıdan önemli bir netlik sağlıyor. XRP'nin fiyatı başlangıçta bir sıçrama yaşasa da, piyasa manipülasyonu ve kurumsal yatırım süreçleri gibi faktörler şu anki daha yavaş büyümesini etkiliyor. Ripple ve ortakları artık benimsenmeyi genişletmeye odaklanabilir ve XRP'nin uzun vadeli görünümü olumlu olarak değerlendiriliyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Yıllar süren yasal anlaşmazlıkların ardından, Ripple ve SEC davası nihayet sonuca ulaşıyor. Bu hem Ripple hem de daha geniş kripto para endüstrisi için büyük bir zafer anlamına geliyor ve gelecekteki kripto düzenlemeleri için önemli bir emsal teşkil ediyor. Davanın çözülmesinin ardından XRP'nin fiyatı %10'dan fazla arttı. Düzenleyici belirsizliklerin ortadan kalkmasıyla birlikte bazı uzmanlar XRP'nin 2025 yılına kadar 5 doların üzerine çıkabileceğini öngörüyor. Peki bu büyük kazanıma rağmen fiyatı neden henüz fırlamadı? Hadi hepsini parçalayalım. SEC temyiz başvurusunu geri çekti, XRP için büyük bir zafer. Yazılım mühendisi Vincent Van Code yakın zamanda X hakkındaki düşüncelerini paylaştı ve SEC'in itirazını düşürme kararının XRP için neden büyük bir kazanç olduğunu açıkladı. Ayrıca XRP'nin fiyatının başlangıçta beklediği kadar artmadığını da tartıştı. Van Code, SEC'in itirazının büyük bir risk oluşturduğunu belirtti. Yargıç Torres'in XRP'nin kendisinin bir menkul kıymet olmadığına dair kararına itiraz edebilirdi. Bu belirsizlik, büyük bankaları ve kurumları yatırım yapmaktan çekinmelerine neden oldu çünkü durumun nasıl gelişeceğinden emin değillerdi. Ripple'a 125 milyon dolarlık ceza, dava kapandı mı? Geçtiğimiz yıl Ripple, kurumlara doğrudan satış yaptığı için 125 milyon dolar para cezasına çarptırıldı. Şirket para cezasını çoktan ödedi ve para şu anda emanette, itirazın nihai netliğini bekliyor. CEO Brad Garlinghouse, Ripple'ın kurumsal satışlar hakkındaki karara itiraz edebileceğinden bahsetti, ancak bu ayrı bir konu. En kötü senaryoda bile, Ripple'ın yalnızca kurumsal satışlarını SEC'e kaydetmesi gerekecektir. Alternatif olarak, kurumlar XRP merkezi olmayan borsalarda, otomatik piyasa yapıcılar, likidite sağlayıcıları veya RLUSD aracılığıyla satın alabilirler. XRP bir menkul kıymet değildir. Bu davadan çıkarılacak en büyük ders nedir? XRP resmen bir menkul kıymet değildir. Bu yasal mücadelenin ardından Ripple ve 1500 küresel ortağı artık düzenleyici aksaklıklar konusunda endişelenmeden büyümeye ve inovasyona odaklanabilir.
XRP'nin fiyatı neden henüz fırlamadı? Yasal zafere rağmen, XRP'nin fiyatı hala düşük işlem hacmi gösteriyor. Van Code, bunun Binance ve VIP işlem botları tarafından yapılan piyasa manipülasyonundan kaynaklandığına inanıyor. Büyük yatırımcıların muhtemelen doğru zaman geldiğinde XRP biriktirmeye başlayacaklarını ancak acele etmediklerini açıkladı. Büyük yatırımlar genellikle ayda bir kez gerçekleşen yönetim kurulu onayları gerektirir ve bu da bazı gecikmelere neden olur. SEC artık bir tehdit olmadığından, XRP'nin benimsenmesini durduracak hiçbir şey yok. Van Code, uzun vadeli potansiyeli konusunda kendine güveniyor ve herhangi bir şeyin ileride keskin bir fiyat düşüşüne neden olmasının çok düşük bir ihtimal olduğuna inanıyor. Ancak yatırımcılara sabırsızlığın gerçek zorluk olduğunu da hatırlattı. Geçmişteki fiyat tahminleri her zaman doğru olmasa da, XRP topluluğunu sabırlı olmaya, bu zaferi kutlamaya ve gelecek için akıllıca plan yapmaya teşvik etti. Yıllar boyunca XRP'nin en büyük engeli belirsizlikti. Şimdi SEC'in geride kalmasıyla önümüzde parlak bir yol var. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.